Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Pet Sim 99'a her zamanki gibi kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar ben size rebirth atma falan gibi şeyler dışında oyunu olabildiğince göstermiyorum. Çünkü para kas, harita aç falan onlar sıkıcı geliyor diye arkadaşlar size göstermiyorum. Arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz gibi ikinci rebirth'imizi atıp oyunu bitirmeyeceğiz de bitirmenin ilk adımını atacağız gibi bir şey diyebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu an 49. bölgedeyim. Bu bölgede açtığım zaman şurada ikinci rebirth'i atacağım. Petlerimi göstereyim. Arkadaşlar bu petler oyunun en güçlü, en iyi yumurtasından çıkan petler. Nasıl aldın diye soracak olursanız ben bir kez Trading Plaza'ya gittim ve adam bunlardan 15 tanesini falan sadece 500 elmasa satıyordu. Alabildiğim kadar aldım. Arkadaşlar tabii şu an sadece 200 tane ve bunu başka bir adam verdi. Arkadaşlar benim bundan 3000 tane vardı. Bunlardan hatta 4000 tane vardı. Hepsini gökkuşağı falan yaptım. Şu an 16 tane rainbow var. Şunları da başka bir adam vermişti zaten. Bunlar kaldı işte. Arkadaşlar rankımda şu an 4. 4'ü geçmeme daha var bayağı. Şöyle itemleri falan. Şuraya bir tane TNT atasım geldi. Attım. Tamam. Şimdi de kıralım arkadaşlar hemen. Ondan sonra rebirth'imizi atarız. Arkadaşlar bu arada son haritalardaki şu sandıklar falan çok güçlü. 2 saat kırılmıyor baksanıza. Hadi birazcık bekleyelim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın burada. Hedefimiz 200 yok 300 abone pardon. 300 abone olacağız inşallah. Arkadaşlar bakın şu an çok yavaş ilerliyoruz. 200 abone olmamız çok kolay sürmüştü. Çok kolaydı. Kısa sürmüştü bayağı hatırlarsanız. Ama arkadaşlar biz şu ana kadar normalde çok daha ilerlemiş oluyorduk. 100 aboneden 200 aboneye şu anda daha fazlaydık. Şu an çok ağır yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Sizin yardımlarınızı bekliyorum inşallah. Yani yardım ederseniz. Neyse işte. Oğlum bu da bir kırılmadı lan. Neyse ben kırayım da geleyim o zaman bunu. Evet arkadaşlar kırdım bu şekilde. Allah dur. Çöpten şeyler geldi. Tamam şimdi Allah. Hadi bakalım açtım 500 platinum para. O burada giant şey varmış. Arkadaşlar burada burası da onu da demiş olayım. Aralık 9 yani arkadaşlar. Neredeydi? Evet arkadaşlar bu cumartesi burası da açılıyor. Bu şekilde. Yeni harita buradan devam edecek yani. Neyse. Şu dev coin barı. Aa, şurada bir tane varmış arkadaşlar. Onu da kaçırmadım diye. Tamam aldım. Arkadaşlar ben o coin jar'ı açayım o zaman. Açılıyorsa. Ya da boş verin, burası çok büyük çünkü. Çok zor çünkü burası açılmıyor. Evet arkadaşlar Rebirth'i atıyoruz. Klanlar gelecek. Ekstra 75 güç gelecek.
Ondan sonra ödüller gelecek. Otomatik şey gelecek. Otomatik açabileceğiz yani petleri. Ve artık pet yumurtalardan huge petler de çıkabilecek. Ve Rebirth'e bastım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve şunlar benim değil mi artık? Keşke benim olsa. Ve arkadaşlar ödüllerimiz de geldi. Bir dakika. Evet, ödülleri görelim. Oy oy. 25K diamond. Ha, bu. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an anlat diyemeyeceğim. Çok fazla şey çünkü. Evet maşallah. Ana abi ben pet açmayı unuttum. Lan ben pet açacaktım ya Rebirth atmadan önce. Ya abi öf. Neyse bir şey olmaz. Hızlıca kasalım şurayı da. Evet arkadaşlar şu da geldi. Bayağıdır oyundayım ben şu an. Allah abicim al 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 al. Oh mis. Şöyle şuraya al. Bu da geldi. Şunu da alalım. Sonra şurayı al. Şurayı da alalım. Bir de şunu da alalım. Ha, burayı alamıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bu elmasları muhabbetini de harcamayacağım. Hepsini Trading Plaza'da kasacağım. Çok daha iyi olur. Trading Plaza çok daha iyi arkadaşlar. Yani huge ya da güzel petler istiyorsanız kesinlikle oraya yapın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben size sadece burada yer göstermeyeyim. Bir tane oyun gizemi de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar zaten bilmeyeniniz yoktur. Gizli bir yer var. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada öldüğümüz anda şu tuşa basacağız. Şöyle. Bastığımız zaman böyle aşağı düşüyoruz. Ondan sonra burada arkadaşlar şuradaki kenardaki kırmızı şeyler size gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Buraya girdiğinizde size normalde bir tane şey veriyor. Başarım veriyor ama ben onu yaptığım için şu anda göstermeyeceğim. Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Sonsuzluğa giden bir merdiven var. Bu gittikçe yenileniyor bu arada. Şu an çıkmakla uğraşmayacağım. Çünkü 12 saat boyunca yayın yapıp hala hiçbir yere varmayan adamlar var orada. Şöyle şuradan göstereyim. Burada It is Real diye bir tane şey var arkadaşlar. Şurada Huge Angel Dog var. Bundan dünyada sadece bir tane var. Onu da kim bilmiyorum. Oraya gittiğiniz zaman arkadaşlar size 777 tane elmas veriyor. Abi bir dakika, şimdi aklıma bir şey geldi de bizim bayağı ilerlememiz gerekecek ya. Aklıma gelmeden şey yapsaydım. Neyse arkadaşlar ben tekrardan bayağı ilerledikten sonra size birkaç şey daha göstereceğim de. Ya bize bir satmadan önce hiç mi düşünmedim be adam ya.
Ulan her şeyde rebirth atmadan önce rebirth attıktan sonra geldi aklıma. Oğlum ben bunu almamış mıydım? Almamışım ya. Ne kadar oldu video? Ve şu an 6 dakikacık olmuş. Okey. Hemen yeni yere geçelim. Geçtik. Şundan en fazla. Aa, şunları alsam mı? Aldım ya biraz. Ama neyse aldım arkadaşlar, ne olacak, satarız tekrar. Hadi o zaman arkadaşlar bu video burada bitiyorsa arkadaşlar hiçbir işe yaramayacak. Kısacık bir video. Aa, şurada basit coin bar varmış ama bu gitmiyor. Evet bu da basit bir tane coin bar. Hiç sevmiyorum. Aa bir dakika bunu koyayım. Şunları koysam ben güzel bir şey verir mi acaba? Merhaba diyor gitti ya. Roblox'ta merhaba diyen kişiler arkadaşlar genelde iyi niyetli olmuyor. Yani merhaba. Ya anlatabildim mi? Garip. MRB diye. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim de. Şey gelmiş. Oh oh mis gibi. Burayı da aldık. Arkadaşlar ben şurada hızlıca ilerlemek için şu Diamond'ı çıkartıp bunu da coin yapacağım. Tamam, o zaman ben bayağı ilerleyeyim arkadaşlar. Eğer istediğim yere gelebilirsem oraya da gelmem çok zor olacak ama bir şey olmaz. Arkadaşlar oraya gelebilirsem hemen başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar sonunda tek de oyunu bitirdik. Yani arkadaşlar Pet Simulator X çok ez bir oyun. Sadece ikinci rebirth'i attıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde buraya geldim tekrardan. Şimdi burayı açtık. Ve arkadaşlar oyun bitti gitti ya. Çok ez bir oyun arkadaşlar. Bana böyle oyunlara gelmeyin. Daha güzel oyunlarla gelin bana. Çok ezdi. Böyle bitirmem yaklaşık 2-3 hafta. Ama oynasaydım arkadaşlar tek günde bitirirdim bu arada. Birkaç günde de. Oğlum ne oldu lan bana? Ha tamam. İyi bari. Oy, arkadaşlar şuraya bakın. Şimdi tek de hepsini açacağım. Ve Ha. Oğlum çok güzel gidiyor. Çok güzeldi bu arada Allah. Efsaneydi Allah, dur yanlışa girdim ben. Evet 9 dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi gidip birkaç şey daha yapacağız. Hemen. Şimdi şuraya girelim. Burası ilk rebirth açılıyordu hatırlarsınız. Şundan bir tane açacağım. Bunu tamamladım ben. Açtım kesin çöp gelecek ama. Aynen. Coins 3 falan filan o tarz şeyler. Aa, Desert Village'de şey başlamış, hemen gidelim. Desert Village. Şöyle. Ah burada. Aynen yok ettim geldiğimizde. Arkadaşlar şimdi zaten buraya bir yere gelecektim. Şurada şöyle ilerliyorum ve burası. Arkadaşlar şimdi burada oyunun en büyük gizemlerinden birisi var. Oyun şuradan. Şunlara bir bakayım hemen. Tamam. Böyle geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi Preston'un dükkanı diye bir yer var arkadaşlar. Buraya böyle E'ye basıyoruz ve süper gizli kod nedir diyor. Ben şimdi buraya arkadaşlar 777'yi deneyeceğim. Olmadı, tamam neyse boş verin. Aa dur şuradan harita varmış. Şunu da alalım arkadaşlar. Evet. Sonra başka ne yapacaktık? Ne yapacaktık oğlum başka? Hatırlamıyorum şu an. Ha, tamam bu kadardı galiba. Neyse arkadaşlar şu şekilde şöyle bütün her yeri göstereyim ben. Evet arkadaşlar bu oyun, bir oyunda bitti. Bir sonraki Pet Sim X videosunda açabildiğim kadar yumurta açacağım. Bayağı para kasmaya çalışacağım. Şu güncellemeye de bakarız 2-3 gün sonra. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.